İyi akşamlar dostlar. 2 Mayıs 2024 9:07 geçe kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Haber aslında güzel ama baktığımız zaman neler ifade ediyor? Hep beraber bakalım. Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ. Arkadaşlar 30 Nisan 2024 son iş gününde baktığımız zaman Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ payla ilgili olarak 8 lira 24 TL fiyat aralığından 443.660 TL toplam nominal değerli bu adettir arkadaşlar. Bakın 443.660 TL adet demek. Onu söyleyeyim. Nominal tutarı gördüğünüz zaman adet aklınıza gelsin. Alış işlemi tarafımca gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ sermayesindeki paylarım %55.59 sınırına ulaşmıştır. Aslında baktığımızda miktar çok büyük miktar değil ama burada arkadaşlar esas olan Mahmut Nedim Koç'un arkadaşlar şirketin daha önce alımdan önce %55.25'e sahipken %55.59'una çıkarması. Adam zaten yarısından fazlasına sahip. Yani bu adam alıyorsa demek ki babasının hayrına <laughs> almıyordur ki hisse bugün zaten tavan arkadaşlar. Aldığı tarihteki 30 Nisan'da da yaklaşık 10 kuruşluk bir artış vardı. Bu da yaklaşık olarak da %2-2,5'a denk, %1,5'a denk geliyor arkadaşlar. Ve şu anda da hisse bugün tavan yapmış gözüküyor. Hayırlısı bakalım devamı gelir mi? Ki bugünkü işlem hacmi de oldukça yüksek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.